Merhaba Shine.
Merhaba Shine. Ben Antonio.
Ben Sinclair. Ben de Taylor. Dışarıda oyun oynuyoruz ama çok sıcak.
Serinlemek için ne yapabiliriz?
Evet, aklıma bir şey geldi. Herkes kemerini bağladı mı?
Hazırız Shine.
Herkes Noodle ve Doodle otobüsüne binsin.
We're traveling around in your neighborhood. We're doing lots of things as we go. Making lots of arts and crafts and food that's good. We're hoping we can say hello. All aboard the Noodle and Doodle bus.
Atlayın.
Lots for us to do. We could bake a cake, there a game to make. It wouldn't be the same without you.
Çok çok sıcak bir gün.
Merhaba Shine.
Merhaba Shine.
Size de merhaba. Evet, çok sıcak bir gün. Serinlemek için ne yapıyorsunuz?
Şapka takıyoruz.
Su içiyoruz. Ama hala çok sıcak.
Size soğuk meyve gerekiyor. Buz küpleri gibi. En sevdiğiniz meyve nedir?
Karpuz.
Karpuz.
<laughs> Pekala. Karpuz suyu yapabiliriz. Limon ve nane. Sonra da onu tahta bir çubukla birlikte dondururuz. Çabucak bir karpuzlu buz küpü. Bu da sizin içinizi serinletir. Şimdi bize biraz malzeme lazım. Aa, buldum. Evdeki hangi malzemelerle buz küpü yapabilirsiniz?
Buz kutuları.
Buz kutuları. Pekala. Harika. Buzlukların içinde bazı renkli suları dondurabiliriz. Böylece buzlu renklerimiz olur. Onları kullanarak resmimizi yaparız. Külahın tepesindeki buz eridikçe aşağıya akar ve daha fazla çubuk kullanarak bir sürü buz küpü yapabiliriz. Siz eve gidip malzeme getirirken Noodle ve ben karpuzdan buz küpleri yapmaya başlayalım. Şimdi siz hazır olunca birlikte renkli dondurma külahları yapabiliriz. Görüşmek üzere.
Hoşça kal Shine.
Hoşça kal Shine.
Hey Shine, acele et.
Geliyorum Noodle McNoodle. Sen de gel. Noodle'la mutfakta çalışma vakti geldi. Merhaba Noodle, nasıl gidiyor?
Aa, bugün çok sıcak bir gün.
Ah, bakıyorum da o tabak seni bayağı serinletiyor, öyle mi?
Evet, bu plastik tabak serin hava üflüyor.
Ah, ve o tabak yapacağımız karpuzlu buz küplerini içine koymak için harika olur.
Bu kadar sıcak bir günde bunu duymak kulağa çok hoş ve serin geliyor. Oh, ben çoktan ellerimi yıkadım Shine, ya sen?
Hemen yıkıyorum Noodle.
Hemen işe başlayalım.
Ben nasıl yardımcı olabilirim?
Bu karpuzlarda bana yardım edebilirsin. Bu kaşığı kullanarak karpuzdan parçalar koparabiliriz.
Çok sulu.
Denemek ister misin?
Evet lütfen.
Al bakalım.
Parçala, parçala, parçala. Böyle bir kaşıkla parçala. Parçala, parçala, parçala.
Şimdi de biraz limon.
Limon mu?
Pekala, bu kadar limon suyu yeter.
Bu çok fazla.
Şimdi sıra nanede. İçine nane yaprakları koyacağız. Bu nane yapraklarını içine koyar mısın?
Aa, tabii. Kopar, kopar, kopar. Ve içine at.
Şimdi de onu karıştırıcımıza koyacağız. Oo, sıçradı, sıçradı. Her yere sıçradı.
Aa, evet doldu bile. Tepesine kadar doldu.
Bu yetişkinlerin yapacağı bir şey. İşte oldu.
Nazikçe, yavaşça dökün. Tepesine kadar. Sakın yere dökmeyin. Baksana Şahin. Peki ama biz onları nasıl yiyeceğiz?
Ah, çok güzel bir soru. Bunun için bir numaram var. Tahta çubuklar. Bardaklarımızın üzerine folyo ile kaplayabiliriz. Böylece çubuklarımız sabit kalır. Aa, ve serin serinleticin. Yani taban bunları koymak için mükemmel. Doğruca buzluğa. Sonra biz de etrafı temizleriz.
Etrafı temizleriz.
Dikkat!
Hazır?
Başla!
Başla.
Huu!
Hepsi temizlendi.
Hepsi temizlendi.
Ve bunları daha sonra el işi yaparken kullanabiliriz sanırım. Hı?
Harika, onları geri dönüşüm kutusuna koyar mısın?
Evet koyarım.
Kafanı iyi kullandın Noodle McNoodle. Karpuzlu buz kaplarımız donmuşlar ve çok güzel görünüyorlar. İsterseniz başka meyvelerle de yapabilirsiniz. Örneğin çilek ya da mangoyla.
Oo. Yummy.
Oh, bu Doggity olmalı. Acaba bu sefer neyin peşinde?
A doggone treat that's great to eat from Doggity.
Hey Doggity, bir grup korsan yemek yemek istiyor.
Korsanlar ha? Onlar harika bir yemek isterler.
Korsanlar papağan sever değil mi? Bende biraz pilav ve havuç var.
Ha, ben yine gidip paspası getireyim.
Korsanlar, <laughs> bu bana yetenekli mürettebatımla uzun zamandır kayıp olan Uzun John pijama bacağın hazine sandığını bulduğumuz zamanı hatırlattı. O kadar güzeldi ki içi güzel mücevherlerle doluydu.
Onları ne yaptınız?
Biraz kağıt, yapışkan ve tel kullanarak o mücevherleri sanat eserlerine çevirdik. Bakın, ben minik bir kedicik yapmışım.
Hey çocuklar, bu bana bir fikir verdi. Hayal gücümüzü ve birkaç mutfak aleti kullanarak meyveli mücevherleri olan kurabiyeler yapabiliriz. Hazine sandığı kurabiyeleri. Hazır mısınız?
Hazırız.
Önce Mac, kurabiye hamurunu yapmamız gerekiyor. Tony, birer kaşık kurabiye hamurunu fırın tepsisine diz. Fırında onları pişirelim. Ve en güzel tarafı onu kuru meyvelerle süslemek olacak. Böğürtlen ve ahududu gibi.
Oho, Mac, senin yaptıklarını çok beğendim. Oo.
Teşekkürler. Bu da çok güzel olmuştu Bilty.
Teşekkür ederim. Haklıymışsın Doggity. Bu kısmı harikaymış. <laughs>
Soğudukları zaman servise hazır olurlar. Çok leziz ve besleyici meyveli hazine kurabiye.
Siparişler gitsin.
Bu asla işe yaramaz.
Aa Mac, sen hep böyle diyorsun.
Evet, korsanlar leziz hazinelerini beğendi mi?
Harika olduklarını söylediler.
İşte bu çok güzel.
Merhaba Doggity. Demek ki buradasın. Ben de nerede olduğunu merak etmiştim. Sanırım arkadaşlarımız döndü. Gelsenize. Merhaba Taylor.
Merhaba.
Merhaba Antonio. Merhaba Sinclair. Aa, buz kalıpları için çok teşekkür ederim. Şimdi de önlüklerimizi giyelim. Dışarısı gerçekten çok sıcak değil mi?
Hem de çok sıcak.
Müthiş sıcak.
Evet, siz burada yokken Noodle ve ben sizin için bir miktar karpuzlu buz yaptık. İçeri gelsenize. Hadi oturun.
Bu benim taburem değil mi?
Sen oraya oturabilirsin Taylor. Şimdi de Doodle bize ne yapacağımızı gösterecek. Sizin buz kalıplarınızı dondurma külahı çizmek için kullanacağız. Teşekkür ederim Doodle.
Bir şey değil.
Şimdi de bu çubukları buz küplerimizde kullanacağız. Hadi başlayalım. Onlarla renkli dondurma topları yapacağız. Pekala. Biraz kırmızımızı sıkalım. Şimdi hangi rengi kullanıyorum?
Turuncu.
Şimdi de biraz su katıyorum. Şimdi de tepelerini folyoyla kaplayalım. Böylece çubuklarımız içinde sabit bir şekilde durabilsin. Pekala. Bunlar artık hazır. Buzluğa gidebilirler.
Noodle, bunları buzluğa atar mısın lütfen? Dondukları zaman da aşağı gönder.
Gönderirim.
Şimdi de biz kağıt havlu kullanarak kendimize dondurma külahı yapabiliriz. Önce bir üçgen yapın. Sonra da kenar kısımlarını içeriye doğru kıvırın. Sabit durmaları için onları bantlayabiliriz. Dondurma toplarımız için biraz yapıştırıcı koyalım. Tepesine pamuk yapıştırıp vişnemizi yapabiliriz. Şimdi de bize biraz renk lazım. Bakalım buz küplerimiz donmuşlar mı?
İşte geliyorlar.
Teşekkür ederim Noodle.
Bir şey değil.
Aa, işte bu kadar. Şimdi de renkli küplerimizi kullanarak onlarla külahımızı ve toplarımızı boyayabiliriz. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Bu renkli buz küpleri dondurmamızı boyamak için çok uygun. Çok leziz görünüyor. Ancak bu dondurma toplarını yiyemezsiniz. İşte boyama işlemimizi tamamladık. Şimdi tek ihtiyacımız olan şey karpuzlu buz kaplarımız. Aa, Noodle McNoodle.
İşte geliyor. Ne kadar da lezzetli görünüyorlar.
Ah. Vay canına. Teşekkür ederim Noodle.
Bir şey değil.
Pekala. Şunlara bakın, harika karpuzlu buzlar. Teşekkür ederiz baba.
Bir şey değil.
Pekala, şimdi de el işlerimizi toplayalım. Yanına alabilirsin. Pekala, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal Shine.
Hoşça kal.
<laughs> Güle güle Sinclair. Güle güle Antonio, güle güle Taylor.
Hoşça kal.
Anlaşılan kendilerini yakıcı sıcaktan koruyacak bir ağaç bulmuşlar. Her yerde harika boyanmış dondurma külahları var. Bu buz küpleri böyle sıcak günler için harika bir şey. Kendinizi serin tutun. Teşekkür ederim Doodle. Belki sizler de buz küpü yapmak istersiniz. Başka hangi numaralar ya da oyunlar sizi böyle sıcak bir günde serinletebilir? Acaba bir sonraki durağımız neresi olacak? Görüşmek üzere.